Elazığ'da yaşayan Down sendromlu Betül Kazancı'nın gelinlik hayali gerçek oldu.
Elazığ'da yaşayan yirmi dört yaşındaki Down sendromlu Betül Kazancı okuldaki öğretmenlerine ve ailesine gelinlik giymeyi çok istediğini belirtti. Öğretmenleri ve ailesi Betül'ün bu hayalini gerçekleştirmek için hemen harekete geçti. Evinden alınan Betül önce kuaföre götürülerek gelin saçı yaptırıldı. Beyaz gelinliğini giyen Betül gelin arabasına binip şehir turu attıktan sonra İcadiye Mahallesi Hizmet Binası'na getirildi. Davetlilerin alkışları arasında salona giren Betül doya doya eğlenirken gelinlik giymenin mutluluğunu yaşadı.
İyiyim ama e, çok iyi oldum. Kalkın iyi çok iyi oldum. Anne, e, anne baba çok iyi oldu ama ben anne baba iyi oldum. Yani, yani çok şöyle kalkın var benim. Yani evde o, o, oturdum. Yani, e, gittim. Oldum, geldim. Evet.
Betül'ün kendi mahallelerinde oturduğunu belirten komşusu Duygu Karamazı, İcadiye Mahalle Muhtarı'nın ve mahallelinin desteğiyle güzel bir organizasyona imza attıklarını belirtti.
Bizim mahallemizin kızı böyle her düğüne geldiği zaman bir gün ağladı, dayanamadık. Down sendromların böyle bir hayali olduğu için böyle küçük bir organizasyonla başlayıp büyük bir organizasyona dönüştürdük. Önemli olan Betül'ün mutluluğuydu. Gördüğünüz gibi o da çok mutlu.
İcadiye Mahalle Muhtarı İrfan Gözbur, Down sendromlu Betül'ün isteği üzerine böyle bir etkinlik düzenlediklerini aktardı.
Down sendromlu öğrencimiz diyelim, kızımızın kendisinin bir isteği üzerine böyle bir etkinlik düzenledik. Mahalle muhtarı olarak da belediye başkanımızın, belediyemizin adına da biz burada bulunduk. Sayın Belediye Başkanımız da bulunması e, istiyordu ama maalesef işlerinin yoğunluğundan dolayı bulunamadı.